Önce bir bak arkadaşına. Babasını seviyorsa ona güven. Babasını dinliyorsa onunla iş yap. Babasını sayıyorsa ona borç ver. Babasını karalamıyorsa ona sırrını aç. Unutma, baba dağdır, baba çınardır, baba candır, baba bayraktır, baba vatandır. Babasına hakkıyla evlat olmayanın hali haraptır. Babasına yanlış yapan kim olursa olsun ondan uzak dur. Çünkü onun gemisi her zaman karaya oturur.